Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. beşinci sınıfta Türkçe hocası Fatih Hoca ile birlikteyiz. Hocam hoş geldin, merhaba.
Hoş bulduk. Merhaba hocam. Teşekkür ederim.
Ee, öğrencilerimiz arkadaşlar bu sene sizin için bomba gibi videolar hazırladık ve hazırlamaya devam ediyoruz. Peki bu videoda öğrencilerimize nelerden bahsedeceğiz?
Hı hı. Bu videoda öğrencilerimize öncelikle anlam bilgisinin temel başlıklarından olan gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam konularından bahsedeceğiz.
Hı hı. Evet, öncelikle sözcük ya da kelime nedir? Bu soruyla başlayalım bakalım.
Sözcük veya kelime, namı diğer kelime nedir? Öncelikle bununla başlamamız gerekiyor. Çünkü kelimenin anlam özelliklerini öğrenebilmemiz için öncelikle kelimenin ne demek olduğunu öğrenmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Nedir kelimemiz hocam? Bir dildeki en küçük anlam birimine sözcük veya kelime denir. Burada dikkatimizi çekmesi gereken şey şudur. Anlam birimi. Neden dikkatimi?
Yoksa D, D, I, I, B, Z gibi harfler de aslında baktığınız zaman bir şey, bir ses, bir küçük bir şey bildiriyor. Ama burada bir anlam olması lazım değil mi hocam?
Tabii mesela şöyle bir örnek verelim hocam. Bu bir kelime midir?
Değildir. Iş.
Ama bu bir kelime midir?
Işık, evet.
Neden? Çünkü bunun bir neyi var?
Bir anlam da var.
Anlamı var.
Hmm.
Dolayısıyla yani bir ses topluluğunun bir kelime olabilmesi için her şeyden önce bir neye sahip olması gerekiyor?
Anlam olması lazım.
Anlama sahip olması gerekiyor. Çünkü bir dildeki, hadi bizim dilimiz için düşünelim. Türkçedeki en küçük anlam birimine biz ne diyoruz?
Kelime diyoruz. Hı hı.
Kelime veya sözcük diyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Örnek verebiliriz. İşte ışık, bunun bir anlamı var.
Hı hı.
Köpek, kedi, taş veya aklımıza gelen herhangi anlamlı bir ses topluluğu bizim için kelimedir.
Hı hı.
Bunlar örnek kelimelerimiz. Bir cümle e, burada söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ayağım taşa takılınca yere düştüm. Ayak, taş, takılmak, yer, düşmek, bunların hepsinin neyi var? Birer tane anlamı var.
Aslında birer anlamı var ve her biri ayrı ayrı bir kelime.
Evet, bunların her biri ayrı ayrı birer kelime oluyor. Tabi burada önemli bir husus var hocam. Önemli bir notumuz var. Nedir bu?
Hı hı.
Kelimelerin birçoğu tek başlarınayken bir anlam taşırlar. Mesela bir önceki e, verdiğimiz örneklerdeki tüm kelimelerimiz tek başlarıyken bir anlama sahipler.
Bir anlamı var.
Fakat bazı kelimeler sadece ama sadece neredeyken?
Cümle içerisinde.
Cümle içerisinde kullanılırken, yani cümle içerisinde kullanıldıklarında ancak bir anlama sahip olabilirler. Ancak bir anlam kazanabilirler.
Mesela
Mesela de, bu bir kelime midir?
aslında değildir. Ki aslında kelimedir evet ama bir anlamı yok.
Aslında kelimedir.
Ama bir an, anlamı yok diye D dedim yani.
Evet, aslında kelimedir. Tabii tek başınayken, yani cümle içerisinde değilken, böyle yalnız tek başına duruyorken bunun herhangi bir anlamı yok.
Ha, gerçi demek belki olabilir ama
Ve kadar ile, hatta önemli notumuzu söylerken kullandığımız kelime olan fakat. Fakat kelimesinin de tek başınayken bir anlamı yok. Ancak ve ancak ne zaman bir anlam kazanabiliyor bu?
cümle içerisindeyken.
Bir cümle içerisinde kullanıldığında bir anlam kazanabiliyor. Bakalım örnek cümlemize. Ali ve Ahmet okula bisiklet ile gidiyorlar. Buradaki V kelimemiz İle kelimemiz tek başınayken herhangi bir anlama sahip değil. Ama cümle içerisinde kullanıldığında Ali ve Ahmet ikisi birden okula ne ile gidiyorlar değil mi?
Ali ve Ahmet ikisi birden. Nasıl? Neyle? Bisiklet.
Araç anlamı katıyor burada.
Hı hı.
Ne ile gidiyorlar?
Hı.
Bisiklet ile gidiyorlar. Demek ki bu kelimelerimiz de bizim cümle içerisinde ancak kullanıldığında bir anlam kazanabilen kelimelerimizden oluyorlar.
Evet.
Şimdi kelimemizin kelime kelimesinin ya da sözcük kelimesinin <laughs> e, ne anlama geldiğini söyledikten sonra birinci başlığımıza geçebiliriz. Gerçek ya da temel anlam diyoruz. Ne demek temel anlam? Bir sözcüğün ya da bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamına gerçek anlam ya da temel anlam denir. Ne demek bir sözcüğün aklımıza gelen ilk anlamı?
Mesela yüz dediğimiz zaman aklımıza direkt insanın yüzü geliyor.
Evet, insanın yüzü gelebilir ya da sayı olan yüz de gelebilir.
Sayı olarak ama yüzmek de anlamına gelen o da gelebilir.
Yüzmek anlamına da gelebilir. Bunlar eş sesli kelimeler. Bunlar başka bir konu oluyor.
Ha, onlar daha sonra geçeceğim.
İleride tabii bunları da anlatacağız.
Hı hı.
Öğrencilerimize öğreteceğiz. Mesela burun diyelim. Aklımıza ne geliyor?
Direkt olarak insanın burnu geliyor.
İnsanın koku alma organı olan yüzümüzün ortasında bulunan burun geliyor.
Evet. Ama normalde bir de şey var. E, coğrafi özellik olarak bilmem ne burnu falan, ümit burnu falan filan o ikinci anlam. Bizim asıl olan aklımıza gelen ilk anlam temel anlam oluyor.
Evet, o daha ileride.
Yani insan burnundan bahsederken bu temel anlam olmuş oluyor.
Ya da burada mesela şu kelimeden verdiğimiz örnek cümledeki soğumak kelimesinden bahsedelim. Soğumak ne demek? Bir şeyin soğuması. Yani sıcaklığını kaybetmesini, ısı değerini kaybetmesini e, burada anlıyoruz.
Sıcaklığın düşmesi.
Örnek cümlemize bakalım. Havalar yarından itibaren ne oluyormuş?
Soğuyor.
Soğuyormuş. Ne demek? Havalar yarından itibaren ısı değerini yavaş yavaş düşürüyor, sıcaklığını kaybediyor ve soğumaya başlıyor.
Hı hı. Evet.
Bir diğer örneğimize bakalım hocam. Kahvaltı yaparken üzerine çay döküldü. Ne demek dökülmek? Sıvı olan, evet sıvı olan bir şeyin bulunduğu kaptan aşağı doğru yer çekimine karşı değil mi dökülmesi demek oluyor.
Yani su aşağı doğru düşmesi. Aşağı. Hı hı. Evet. Devam edelim. Mecaz anlama geldik sırada. Gerçek anlamı bitirdik. Mecaz anlama geldik.
Gerçek anlamı bitirdik hocam. Gerçek anlam neydi? Bir kelimenin aklımıza gelen ilk anlamı idi.
İlk anlamı.
Şimdi geçtik ikinci anlam özelliğimiz nedir?
Mecaz anlam.
Mecaz anlam. Hemen tanımımıza bakalım. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak kazandığı yeni anlamına mecaz anlam deniyor. Burada önemli olan nokta nedir hocam?
Hmm. Tamamen kelimesi altını çizdiniz zaten orası.
Evet, aklımıza gelen anlamını, yani aklımıza gelen ilk anlam olan gerçek anlamını tamamen kaybetmesi, gerçek anlamından tamamen uzaklaşması gerekiyor. Ne olabilmesi için?
Mecaz anlam olabilmesi.
Mecaz anlam olabilmesi için. Hemen örneğimize bakalım hocam.
Örneklerle daha iyi anlıyoruz sanki biz bu şeyleri. Terimsel olarak hani açıklamalar güzel ama örneklerle daha iyi ne demek istediğimiz kafamızda oturuyor sanki.
Evet, o yüzden örnek verip tam konuyu e, kafamızda somutlaştırmamız gerekiyor.
Pekiştirelim bakalım.
Hemen bakalım örnek cümlemize. Bana karşı çok soğuk davranması beni üzüyor. Şimdi burada soğuk kelimesini hemen bir önceki örneğimizden hatırlayalım.
Bir öncekinde hava sıcaklığının düşmesi anlamında kullanılan soğuk kelimesi burada Ee, samimi değil anlamında mı kullanmış yani?
Evet, bana karşı çok soğuk davranması beni üzüyor. Ne demek? Bana karşı mesafeli davranıyor.
Mesafeli davranıyor.
Eskisi gibi samimi davranmıyor.
Hı hı.
Sanki beni sevmiyor mu acaba? Bana olan sevgisini mi kaybetti ki? Görüyoruz burada değil mi?
Zaten üzülmüş yavrum.
Bayağı üzgün yani arkadaşının kendisine soğuk davranmasından.
Yavrum üzülmüş. Yazık yazık. Yazık.
Hemen bir diğer örneğimize bakalım hocam. İçimi dökebileceğim bir dostum yok. Şimdi dökmek kelimesinin bir önceki anlamına bakalım.
Hmm.
Neydi? Bir sıvı, ha, çayın dökülmesinden bahsetmiştik değil mi?
Çayın dökülmesi, suyun dökülmesi.
Yani sıvı olan bir şey e, kaptan aşağı doğru dökülüyordu. Dökülmenin gerçek anlamı, aklımıza gelen ilk anlamı buydu. Peki buradaki içini dökmek ne demek?
Bu bir e, yani e, duygularını paylaşmak aslında baktığın zaman.
Heh, yani üzüntüsünü, sevincini, mutluluğunu, kendisini rahatsız eden ya da kendisini sevindiren herhangi bir duygusunu arkadaşlarıyla paylaşması, onlarla arkadaşlık edip onlara içindeki duyguları dökmesi.
Evet. Evet.
Tabii buradaki dökmek kelimesinin e, anlamı elbette ki ilk anlamını tamamen kaybetmiş, tamamen uzaklaşmış ilk anlamından.
Artık ilk anlamından çok uzaklaşmış. Evet.
Artık ne olmuş o?
Mecaz anlam kazanmış.
Mecaz anlam haline gelmiş.
Bu iki örnek çok iyi. Benim kafamda oturmasını sağladı hocam.
Evet hocam, yani örnekler üzerinden gitmemiz o yüzden daha iyi oluyor.
İyi oldu. Devam edelim. Terim anlam.
Devam edelim hocam. Bir diğer anlam özelliğimiz olan terim anlam.
Evet.
Ne demektir terim anlam? Herhangi bir bilim ya da herhangi bir sanat ya da işte spor dalı veya herhangi bir meslek dalı gibi özel bir alana ait olan kelimelere biz ne diyoruz?
Terim anlam.
Terim anlam diyoruz. Terim anlamlar özel o meslek dalıyla ilgilenenlerin, ilgilenenlerin ya da o sanat dalıyla uğraşanların, o sanat ya da bilim dalıyla ilgili bilgi sahibi olanların anlayabileceği kelimelerdir. Mesela örneklerimize bakalım hemen. Penaltı.
Hmm.
Şimdi bunu sporla ilgilenmeyen insanlar bilemezler. Bu kelimenin ne anlama geldiğini çok da fazla çözemezler. Ya da hakem, gol, faul.
Evet. E, ben offside anlamadım. Bana bir offside <laughs> anlatır mısınız?
<laughs> Evet, offside zaten ülkemizin <laughs> evet, offside herkesin bildiğini düşündüğü ama birçok kişinin bilmediği bir kelime, bilse bile anlatamadığı, yani anlatmakta.
<laughs> Hiç kimse anlatamıyor. Herkes biliyor, hiç kimse anlatamıyor. Ama hiç kimse ve anlatamadığı. <laughs> Evet.
Hocam şimdi offside meselesine girmeyelim, çok uzun sürer.
Tamam, devam edelim.
Biz e, başka bir
Ya bu offside'de mesela bunlar da hepsi futbolla alakalı terimler baktığınız zaman.
Tabii spor alanıyla, sporla ilgili e, terimler özel olarak da neyle ilgili hocam?
Hı hı.
Tabii ki futbolla ilgili terimler.
Futbolla alakalı. Hı
Bir diğer e, terim grubumuza bakalım hocam. Mesela nota, majör, minör, sol anahtarı.
hı hı. Hı hı. Hı.
Şimdi bu kelimeler müzik alanıyla ilgili bilgi sahibi olmayanların ya da müzik konusunda bilgi sahibi olmayanların anlayabileceği, evet.
Çok kullandığı bir şey değil yani günlük hayatta kullanıldığı bir şey değil tabii ki.
Tabii günlük hayatta kullanmayı bırakın, yani anlayabilecekleri kelimeler de değiller. Hani sol anahtarı dediğimizde acaba sol taraftan mı bahsediliyor falan derler.
Evet. Gibi de anlaşılabilir tabii ki.
Evet, o yüzden hani müzik alanı ile ilgili, çünkü bu kelimeler dediğimiz gibi terim anlam neydi? Özel bir alana ait olan kelimelerdi hocam.
Evet. İlerleyelim bakalım. Örnek cümlelerimize devam edelim.
Evet, şimdi bu üç anlam alanı ile ilgili, yani gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamla ilgili e, yavaş yavaş örneklerimize geçelim.
Mecaz anlam ve terim anlamı.
Tabii öncelikle terim anlamla ilgili örneklerimize bakalım. Matematik dersinde, ha bakın zaten kullanacağımız kelimelerin, kullanacağımız terim anlamlı kelimelerin hangi alanda olduğunu zaten burada yazmış.
Aslında ipucu vermiş oradan. Hmm.
Matematik dersinde çarpma ve bölme konularını işledik. Şimdi normalde hocam çarpma ve bölme dediğimizde
Çarpma deyince benim aklıma ilk böyle bir ara, yani trafik kazası geliyor. Yani a, otomobilin ağaca çarpması anlamına geliyor.
ya da ellerimizi birbirine çarpmamız böyle.
Çarpma anlamında. Evet.
Bölme dediğimizde mesela genel olarak aklımıza ne gelir? Bir şeyi, pizzayı mesela değil mi böyle bıçakla kesen bir şeyle böyle bölüyoruz.
Pizzayı mesela bölüyorsun, dilimler ayırıyorsun, bölüyorsun gibi.
Ama burada bölme ve evet çarpma ve bölme kelimelerinin genel anlamından bahsetmiyoruz.
Tamamen matematikten bahsedildiği için
Matematik bilimi ya da matematik dersi içerisinde ne anlama geldiklerinden bahsediyoruz. O yüzden çarpma ve bölme kelimelerimiz aslında matematiksel birer ne oluyor?
terim. O zaman terim anlamı.
Terim oluyor hocam. Evet, bunlar terim oluyorlar.
Peki aynı zamanda şey diyebilir miyiz? Mecaz anlamda diyebilir miyiz? Diyemeyiz, değil mi?
Yok diyemeyiz.
Terim anlamı kullanmamız lazım. Çünkü özel bir alanda olduğunu vurguladık çünkü başta, değil mi?
Çünkü evet hocam, terim anlamlı kelimeler mecaz anlamlı hale gelemiyorlar. Onlar sadece kullanıldıkları alanla ilgililer. Yani matematik dersinden bahsediyorsam onlar matematiksel birer terimdir. Bir diğer örneğimize bakalım hocam.
Hı hı.
Çok iyi pas verebilen bir futbolcu lazım bizim takıma.
Pas vermek deyince zaten ilk aklıma benim topu, topu ya birinin ayağından diğerinin ayağına geçirmek geliyor. Yani ilk anlamı geliyor benim aklıma.
Evet, pas vermek dediğimizde aklımıza zaten hani topun birinin ayağından diğerinin ayağına ya da işte basketboldan bahsediyorsak yani arkadaşına pas atması geliyor.
Pas atmak.
Tabii bunu siz niye anlıyorsunuz hocam? Çünkü futbolla, sporla bir ilginiz var. Yani futbol ile ya da basketbol ile ya da genel olarak sporla ilgili bilgi sahibi olduğunuz için bu kelimeyi siz anlayabiliyorsunuz.
Ha.
Çünkü bu kelime aslında terim anlamlı bir kelimedir.
Terim. Hmm, yine bu da spor dalı olduğu için. Peki hem e, yani ben ikisi aynı anda olur mu merak, onu merak ediyorum. Yani şimdi pas hem e, gerçek anlamında hem de terim anlamında kullanılmış olabilir mi burada? Yoksa sadece biri midir illa?
Sadece biridir hocam.
Sadece biri.
Sadece burada e, terim anlamıyla kullanılmaktadır.
Terim anlamında kullanılmış. Anladım.
Devam edelim hocam. Şimdi e, şu ana kadar bahsettiğimiz gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlamla ilgili küçük bazı örnek sorular çözelim. Hadi başlayalım hocam.
Hadi bakalım.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamda kullanılmıştır?
Mecaz anlam neydi? Anlamını yitirmiş, gerçek anlamı uzaklaşmış olan kelimeler, değil mi?
Evet, gerçek anlamını tamamen yitirmiş, gerçek anlamından tamamen uzaklaşmış, ayrı düşmüş ve yeni bir anlam kazanmış olan kelimeler neydi?
Tamam. Mecazda.
Mecaz anlamda. Bakalım hocam şıklara hemen. A şıkkı. Üzerinde ince elbiseyle Bu soğukta dışarı çıkmamalısın.
Hı.
İnce elbise, elbisenin inceliğinden bahsediyor. Bu gerçek anlam mı?
Evet, gerçek anlamda.
Neden? Çünkü elbisenin kumaşının evet kalın değil de çok böyle incecik böyle kağıt gibi olduğundan bahsediyor.
Artık kalın değil de ince olduğundan bahsediyorum.
Demek ki bu bizim gerçek anlamda kullan- kullandığımız bir kelime.
Evet.
B şıkkına bakalım hocam, devam ediyoruz. Bu, kule, bu kalem, özür dilerim.
Evet.
Bu kalem çok ince yazıyor. Benim kalemim şu an kalın yazıyor hocam.
Evet.
Niye? İnce değil çünkü.
Çünkü ucu ucu kalın, evet.
Evet, ucu kalın olduğu için yani, ama burada şıkta bahsettiğimiz kalem çok ince yazıyormuş.
<laughs> Buradaki de gerçek anlam sanki, değil mi?
Aynen öyle hocam. Doğal olarak burada da aslında ince kelimesi gerçek ya da temel anlamıyla kullanılmış diyoruz.
Hı hı.
Eliyoruz B şıkkını da. Şöyle A'yı da eledik. B'yi de eledik hocam. Geldik C şıkkımıza. Çok ince bilekleri var.
Hı hı.
Benim bilekler ince mi hocam?
Benimki yan yana bir getirelim bakalım.
Sanki bakalım yan yana. Evet, sizin bilekler.
Benimki daha kalın ya. Evet, seninki biraz nispeten ince benimkine göre.
Evet evet. Sizin bilekler biraz daha kalın, benimkiler biraz daha ince. Demek ki burada ince bilekler derken ince kelimesi aslında yine gerçek anlamıyla.
Sen sütünü içmiyorsun galiba. İçtin mi bugün sütünü içmedin galiba. Ondan dolayı ince kalmış.
Yani bugün içmedim. Evet hocam ya.
Evet.
Gün gün yani.
Ben düzenli olarak süt ve yoğurt tüketirim. Ayran tüketirim. Ondan dolayı benim bileklerim kalın.
İçmedi. İçmediğim gün inceliyor hocam.
Evet. O gün incelemiş olabilir.
Bundan sonra.
Devam edelim.
Ha, evet tamam. C şıkkını da eliyoruz hocam. Geldik. Zaten yavaş yavaş artık doğru cevabımızın hangi şık olduğu ortaya çıktı. D şıkkına geldik.
Hı hı.
Bu ince davranışlarıyla herkesin sevgisini kazandı. İnce davranış.
Burada bir nezaketten bahsediyoruz.
Evet, burada ince davranış derken davranışın böyle minicik olduğundan bahsetmiyoruz. Aslında davranışın ne kadar kibarca, ne kadar nazik, ne kadar saygılı bir şekilde ortaya çıktığından bahsediyoruz.
Nazik.
Doğal olarak buradaki ince davranış gerçek anlamını tamamen yitirmiş ve buradaki ince kelimesi aslında mecaz anlamlı hale gelmiş.
Bu gerçek anlamını yitirmiş. Mecaz anlam.
Doğal olarak doğru cevabımızı da bulmuş olduk. Şimdi bir diğer sorumuza geçelim hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı bir sözcük kullanılmıştır? Neydi terim? Özel bir bilim, spor, sanat veya bir meslek dalıyla olan kelimelere biz ne diyorduk?
Özel bir bilinme ve alanla alakası.
Terim anlamlı kelime diyorduk. Bakalım hemen birinci şıkkımız A şıkkına bakıyoruz. Son saniyede attığı gol bulduk.
Gol. Gol kelimesi.
Bizim takıma galibiyeti getirdi. Burada gol kelimesi tabii ki evet,
Veya galibiyet de sayılabilir, değil mi? Yani çünkü yenmek, maçı kazanmak anlamına geliyor.
bu cümleyle ilgili galibiyeti de kısmen sayabiliriz ama bizim esas olarak şıkkımızda bulunan terim anlamlı kelimemiz burada hocam.
Evet. Gol. Hı hı.
Hemen terim dedik. Aslında sorunun cevabını bir anlamda bakalım bakalım hocam, çünkü soruda yanlış olabilir değil mi?
Hemen bulduk mu? Diğerlerine bakalım ama belki diğerlerinde vardır gizli bir şeyler.
Ya da yanlışlıkla gizlemiş olabilirler.
Evet.
Biz yine de bir bakalım. B şıkkına bakıyoruz. Yarın hep birlikte pikniğe gideceğiz. Şimdi yarın, birlikte, piknik, bu kelimelerin hepsi gerçek anlamlı herkesin bildiği kelimeler zaten.
Piknik. Bunların hepsi gerçek anlamda.
O yüzden B şıkkında herhangi bir terim anlamlı kelime yok.
Yok.
B şıkkını eliyoruz hocam. Geçtik C şıkkımıza. Bana aldığın hediyeyi çok beğendim. Ben Hediye, beğenmek.
Hediye. Beğenmek.
Bunların hepsi zaten genel olarak herkesin bildiği kelimeler.
Hiçbir sıkıntı yok. C de olmaz.
C de olmaz çünkü C şıkkında da herhangi bir bilim ya da spor dalıyla, sanat dalıyla ilgili herhangi bir kelimemiz yok.
Hı hı. Hı hı.
Geldik son şıkkımıza, D şıkkımız. Eğer istersen sana yardım edebilirim. İstemek, sen, yardım etmek.
Yardım.
Şimdi bunların hepsi yine herkesin bildiği kelimeler. Doğal olarak D şıkkında da herhangi bir terim anlamlı kelime yok. Bizim doğru cevabımız neredeydi hocam?
A şıkkındaydı.
A şıkkındaydı. Neden? Orada gol kelimesi var ve gol kelimesi aslında sporla, futbolla ilgili bir terim. Doğru cevabımız A şıkkı diyoruz hocam.
Evet arkadaşlar, bugün Türkçe dersinde anlam bilgisini, gerçek anlamı, mecaz anlamı ve terim anlamı gördük. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.